doksan yaşındaki Arthur Schneider, tekerlekli sandalyeye mahkum eşi ve dokuz çocuğunun annesi Rosemary'e bakıcı olarak mutlu bir hayat yaşadı. Bir gün ömür boyu yaşadıkları ev aniden alevler içinde kaldı. Sevgi dolu koca, hayatının aşkını hayati tehlikeden kurtarmak için bir saniye bile tereddüt etmedi. Ancak sundurmaları büyük bir engel haline geldi. Yaşlı bir çift evlerinde yangın çıkınca zor durumda kaldı. Ancak doksan yaşındaki Arthur, seksen dokuz yaşındaki eşi Rosemary güvenli bir yere almak için her şeyi yaptı. Nisan iki bin on beşte Rosemary ve Arthur bir fırtına patlak verdiğinde Ashebrook, Kuzey Carolina'da evlerindeydiler. Bundan kısa bir süre sonra çiftin evinde yangın çıktı ve Arthur çok sevdiği karısını kurtarmanın yollarını aramaya başladı. Arthur, Rosemary'e bunama ve Parkinson hastalığı teşhisi konmadan önce onlara yirmi torun veren dokuz güzel çocukla tanışmıştı. Evlenmiş ve ağırlamıştı. Arthur o zamandan beri onun bakıcısı oldu ve tüm günlük aktivitelerini gerçekleştirdi. Kızları Bernadette, babasının her gün annesi için her şeyi yaptığını doğrulayarak annesinin tek başına yapabileceği tek şeyin yemek yemek olduğunu ortaya çıkardı. Çift son iki veya üç yıldır hayatlarının yarısını çocuklarını ve torunlarını büyüttükleri güzel evlerinde geçirdiler. Havayı kahkahalar doldurdu. Çocukları büyüyüp aile evini terk ettikten sonra boş yuvalar olarak birlikte uzun yıllar geçirmişlerdi. Ancak sekiz yıl önce bir gece her şey başlarına yıkıldı. Ailelerini dehşete düşürecek şekilde çift altmış sekiz yıldır evliyken evlerinde çıkan yangın tekerlekli sandalye kullanan Rosemary'yi büyük bir tehlike altında bıraktı ve harekete geçirdi. Arthur onu kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapacaktı. Yangın çıkar çıkmaz Arthur harekete geçti ve evlerini gözlerinin önünde saran alevlere tanık olurken ayağa kalktı. O gün Rosemary çiftin herhangi bir çıkıştan oldukça uzak olan yatak odasında tekerlekli sandalyesindeydi. Arthur, trafolarına bir şimşek çarparak yangına neden olabileceğini düşündüğünde karısıyla ilgileniyordu. Evlerindeki duman alarmları çalmaya devam ederken o kadar çok duman vardı ki Arthur göremediğini söyledi. Yine de karısıyla birlikte evden çıkmayı başardı. Arthur, Rosemary'nin tekerlekli sandalyesini dumanlı evin içinden geçirip ön varandasına çıkarmıştı ama oraya vardıklarında ön basamaklarla karşılaştılar ve daha fazla gidemeyeceklerini anladılar. Arthur, Rosemary'yi veya tekerlekli sandalyesini merdivenlerden tek başına kaldıramayacağını biliyordu. Bu yüzden komşunun bir futbol sahası ötedeki evine koşmaya karar verdi. Arthur, bastonu olmadan bu kadar uzağa nasıl koştuğunu bilmediğini itiraf etti. Kendini bile şaşırtarak sanırım Tanrı bize ihtiyacımız olduğunda biraz güç veriyor diye konuştu. Kısa süre sonra Arthur koşarak Rosemary'yi ön varandadan indirmesine yardım eden ve ardından dokuz yüz on bir arayan bir komşusuyla geri döndü.
Ashbrook itfaiyesi kısa bir süre sonra olay yerine geldi ve bir yangın olduğunu doğruladı. Ancak daha fazla yorum yapmayı reddetti. Karısını ellerini harap eden yangından kurtarmak için gösterdiği kahramanca çabayı ve o sırada ne düşündüğünü açıklayan Arthur, geri dönüp onu almam gerekiyordu dedi. O benim bir parçam. Durum hem Arthur hem de karısı için berbattı. Ancak çift böylesine büyük bir sonuç beklemeyen ailelerini şaşırtacak şekilde evden zarar görmeden çıkmayı başardı. Çiftin damadı Tom Suge, olay yerinde en kötü durumla karşılaşmayı beklediğini iletti. Yine de ikisinin de evden sağ salim çıktığını görünce hoş bir şekilde şaşırdı. Bunu onlar gibi insanların bu olayı zarar görmeden atlatmanın bir tür mucize olduğunu söyledi. Arthur'la röportaj yapıldığında o, Rosemary'nin kahramanı ve gerçek aşkı olarak tanımlandı. Ancak Arthur kendisini bir kahraman olarak görmedi ve karısını evden çıkarmak için elinden gelen her şeyi yaptığını söyledi. Ayrıca yaptığı hiçbir şeyin olağanüstü olmadığına da inanıyordu. Bu arada Bernette ve kocası neredeyse yetmiş yıl birlikte geçirdikten sonra evliliklerinin yarısında evlerinde yaşadıkları yangın hasarının ardından Rosemary ve Arthur'u evlerine taşıdılar. Arthur'a yıllar boyunca nasıl dayandıkları soruldu. Kaybetmeyi göze alamayacakları iyi bir evlilik olduğu için bunu yapabildiklerini söyledi.